Aşağıdaki linkten yama indiriyorsunuz. Dediklerimi yapıyorsunuz ve on numara beş yıldız birinci gününüzü tamamlıyorsunuz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, lütfen videoyu beğenirseniz sevinirim. Emeğe saygı. Çok teşekkür ederim. İyi günler. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere Stranded Deep, yani şu gördüğünüz ee, güzel oyunun Türkçe yamasını göstereceğim. Nasıl yapacağımızı, e, Epic Games'in e, bulut kaydetmeyi aç hatasını, hepsini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle aşağıda link var. Linkten hemen yama indiriyorsunuz. yüz kilobayt bir şey zaten. Kurulum ve e, burada yama dosyamız var. İkisini çıkartıyoruz buraya. Şifresiz zaten e, R A R dosyamız. Şimdi öncelikle buluta kaydetmeyi bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Oyuna ilk gir, yani oyuna girmeden önce kapatıyoruz bunu. Ben e, işlem yaptığım için açık bırakıyorum şu an. Oyuna giriyorsunuz. Birkaç dakika geçirdikten sonra oyun bir save dosyası bırakacak. Save dosyasını da e, belgelerimde, yani tam burada olması gerekiyor. Fakat şöyle, Epic Games'in e, yeni güncellemesinden sonra bu save dosyası farklı farklı yerlerde olabiliyor. Mesela benimki nerede? Evet e, arkadaşlar, e, save dosyasını biraz önce belgelerde göremeyenler için, ki ben de şahsen ben de öyleyim, e, belgelerimde olmuyor. C klasörünü açıyoruz. Windows'un ol-, kurulu olduğu klasörü. Buradan e, görünümden e, gizli ögeleri göster butonuna basıyoruz arkadaşlar. Göster dedikten sonra e, kullanıcıları açıyoruz. Kullanıcılardan e, kendi kullanıcıma giriyorum. Yani Ahmet Yusuf şu an e, masaüstü olan. Yani burada da açabilirsiniz bu gizli ögeleri. Yani burada gizli ögeler açık olacak arkadaşlar. Burada AppData dosyamıza giriyoruz. Buradan e, local yaptık. Hemen Stranded Deep'e bakıyorum. Burada var mı? Yok. E, Local Low'a bakıyorum. E, bakıyorum burada var mı? Burada da yok. Sanırım zaten roaming'de olması lazım. E, Hotlum, Discord, Boris, F X. Nerede la bu? Bu torrent'te değil. <sighs> Nereye gittin gene ya? Heh, buradaymış. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar Beam Team Games adı altında sanırım yapımcı e, olduğu şirketin ismi. Buradan Stranded Deep, buradan dataya basıyoruz. E, işlemimizi biz burada yapacağız. Tekrar bakın arkadaşlar, tekrar gösteriyorum. E, geri gidelim. E, bilgisayarlar. C klasörüne giriyorum. Kullanıcılara giriyorum. Ondan sonracıma Ahmet Yusuf'a giriyorum.
Buradan görünüş, gizli ögeleri açtıktan sonra buradan AppData gözüküyor. AppData'mıza giriyoruz. Locallow giriyoruz. B M Team Games, yani ee, şirketin ismi herhalde, tam bilmiyorum şu an. Stranded Deep'e giriyoruz. Data'ya basıyoruz. Bu kadar. İşlem bu kadar. Sadece buraya giriyoruz arkadaşlar. Bu olmayanlar için söylüyorum. Şimdi olanlar ve olmayanlar, e, belgelerimde de gözükenler için buraya geliyoruz arkadaşlar. Data'ya giriyoruz. Data'ya girdikten sonra yama şeyimizi nereye attık la? Çöpe mi attık? Ha, buradaymış. Ee, yama dosyamızı buraya atıyoruz. Çok kısa bir işlem aslında. Hani ben biraz detaylı anlatıyorum ki e, anlamayanlar ve yapamayanlar oluyor. Şimdi Options'ı açıyoruz. Options'ı açtıktan sonra burada e, sizin lang e, path satırınızda sadece şu tırnak işareti ve tırnak işareti var. Bu iki tırnak işaretin arasına şurayı var ya arkadaşlar, kopyalıyorsunuz, tamam mı? Onu yapıştır dedikten sonra şuraya kadar yapıştırırız ya data. Bak sonrası bizim data. Hani sizinki şey belgeler sadece. Ondan sonra sanırım e, alt tuşuyla basarak e, alt artı tuşu, herkesin klavyesi farklı, benim biraz garip. E, bu işareti yapıyoruz. Ondan sonra dosyanın ismini kopyala yapıştır. Hemen buraya F iki basıyorsunuz arkadaşlar. E, bunun uzantısını alacaksınız. Kopyala yapıyorsunuz. Buraya da yapıştırıyorsunuz. Sonra enter kaydet yapıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Bu kadar. Sadece e, Options'ta, yani şöyle diyeyim. Options'taki bu langpath e, satırına bunu eklememizin sebebi de bizim şu anki e, yama dosyamızın bu klasörün içinde olması. Ama buraya da atmak zorundayız. İşlem bu kadar. Oyuna geçebiliriz arkadaşlar. Oyunumuz yükleniyor. Oyunumuz yüklendi. Müzik sesi fazla çok. Şöyle indirelim. Ee, kaydet, evet. Hiçbir ayar yapmanıza gerek yok. English e, official e, kalsın. Zaten direkt arkadaşlar e, biraz önce anlattıklarım hepsini yaptıktan sonra otomatikman e, Türkçe çeviri oluyor zaten. Şöyle bakalım, hemen bir örnek bir oyuna girelim arkadaşlar. Size de göstereyim. Şahsen e, hiç oynamadığım bir oyun. Yani çok fazla da Forest oynadık da hani böyle oyunlar pek oynamadık. Evet, O B S'e de bakalım, arada da sıkıntı çıkmasın. Zaten hani biraz bana garip geliyor ya, The Forest'ın aynısı bana göre yani. Keşke daha böyle özü, e, daha böyle gerçekçi bir oyun yapsalarmış. Hani aynısı benim için. Çocuk kaçırıyordu. The Forest'ın hikayesi on numara beş yıldız yani. Biraz fazla özenti olmuş.
Hani grafikler daha da iyi olabilirdi yani. Sadece ekran titremesi koymuşlar. Biraz basite kaçmış. Hatırladığım kadarıyla yüzüp bota ulaşmaya falan çalışıyorduk. Hani bir kere falan oynadım. O da videodan önce hani dedim bir şeyler öğrenelim yani. Evet, botun yanına gelince eee, dünya yüklemesi yapıyor. World yüklemesi yani. Evet, yükleniyor. Sahne yükleniyor. Balık tuzakları yerleştirdikleri konum ve derine bağlı olarak farklı balıklar yakalarmış. Yani bu oyunun İngilizce olması biraz bana garip geliyor. Zaten hani eee, kendi adada şey yapıyorsun. Birinci gündeyiz mesela şu an. Adada kendi kendine hani ev yapıyorsun. İşte bottur şudur budur. Oğlum köpek balığı varmış lan. Ha. Can sandalıymış. Açmak için tab tuşuna bas. Evet, solda görevlerimiz var. Kürek almak için E tuşuna bas. Çapamız varmış. Ha, tamam. Küreği, küreği niye alamıyorum lan? Heh. Ya oyun biraz basite kaçmış arkadaşlar. Ben pek hoşuma gitmedi. Sürmek için E tuşuna basılı tut. Sadece W A S D ile bot hareket ettirebiliyoruz. Yani arkadaşlar bu videoda hem yamayı öğrenmiş oluyorsunuz hem de eee, videonun başında neler yapabileceğinizi. Çünkü yani ben bile anlamamıştım açıkçası. Biraz garip kaçmıştı bana. Şimdi nasıl iniyoruz? Tamam, E tuşuna basılı tutarak indik. Sağ, e, mouse'un sağ tuşuna basınca böyle botu çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten görevde de var. Ki suda sürüklenmesin. Şimdi sal depomuz varmış. Taba basılı tutuyormuşuz. Evet, erzak, pusulamız var, bandajımız var. Şu küreği nasıl bırakıyoruz? Küreği nasıl bırakıyoruz ha? Ben envanterden küre atmak istiyorum. Mesela ben bunu... Ha tamam tamam sağ tık atıyormuşuz. Ona oluklu saç orada. Alalım. Şöyle yapıyoruz. Envanterdeyken yok. Nasıl yapıyorduk la? Biraz önce yaptım ben yanlışlıkla. Kıvrımlı metal üretim ve insan amaçlı kullanılır. Ya dediğim gibi arkadaşlar oyun bana çok şey geliyor açıkçası. Basit geliyor hani. Yani şu taşı falan fırlatamıyorum. Biraz garip olmuş o yüzden. Ona lan öyle. Aa, bir tane daha da var. Şimdi e, C tuşuna basınca üretim çıkıyor. Taş alet var. İşlenmiş bıçak var. İşlenmiş bıçağı sağ tık atarak e, sol üste getiriyorum. Ne diyor? Adı çevresinde bulabileceğin kaynakları topla. Toplayalım abi. Neymiş? Mayasıl otu almak için E tuşuna bas. Bastık abi. Otları aldık. Taşları topladık. Zaten e, çok fazla... Evet, tam bezi de bulduk. Çok fazla insan oyun videosunu çekti. Hani kalkıp burada şey yapasım da yok açıkçası. Bir on bölüm çekesim falan da yok. Ki bana bence çok basit bir oyun. Hani Hakaret ediyorum şu an kendime. <laughs> Yani The Forest'ın çakması gibi geliyor şu an bana. Kalkıp The Forest oynamıyorum ama bu oyunu videosunu çekiyorsam bir sıkıntı var yani. Abi full saç bulduk ya. Hiç görmemiştim valla. Neyse envanterimizde bunu falan taşıyabiliyoruz. Biraz garip geliyor bana. Evet, sopalar zaten önemli. Palmiye fidanı. Palmiye fidanı nasıl yapıyorduk? Bununla bıçakla şey yapıyoruz değil mi? Bize bir halat, bir de işlenmiş taş lazım yanlış bilmiyorsam. Ha, şu taş alet lazım. Okey. Şunu da parçalayabiliyor muyum? Parçaladım. Evet. Hemen bir lif topladık. Şunlar bizim için çok önemli arkadaşlar. Palmiye fidanı. Böyle ee, sanırsam şey. Yaprak tarzı bir şey çıkartıyor böyle. Onlar lazım diye çok e, çok lazım diye biliyorum yani. Hemen odununu aldık. Bir daha palmiye fidanımızı topladık. Şöyle manzaraya bakalım. Şimdi nasıl yapacağız? C'ye bastık. C, C'ye bastık arkadaşlar. Halat dört yapraktan bir halat yapıyoruz. Ben meşale yapabiliyormuşum. İlkel balta yapak mı lan? Hmm. Evet, bizim ilkel balta yapmamız lazım. Bir tane daha taş alet yapıyorum. Ee, bir tane daha halat vuruyorum. Niye yapamıyorum? E, baltayı niye yapamıyorum ha? Ben bunu istiyorum. Ha, seviye bir olmam lazımmış. Onu nasıl yapacağım lan? Level mi atlayacağım bir de oyunda ya? Aa, neyse, işlenmiş bıçak yapalım abi, bıçak olsun. İşlenmiş bıçak sırt çantamıza eklenmiş. C, C'ye basılı tuttuğun zaman menü arkadaşlar. Menü mü? Ha, ateş, çıra, meşale, taş. Taş alet sırt çantasına eklendi. Aa, oğlum bu kadar mıymış lan? Şey çok küçük. Harita çok küçük. Şimdi Tab'a basınca envanter, C'ye basınca da hızlı üretimmiş. Tamam, şimdi oldu, şimdi oldu. Odun, odun. Ee... Ben bunları abi sürükleyemiyor muyum? Ben yere bırakacağım bunları. Allah rızası için atın bunları benden ya. Ben abi envanterde tutmak istemiyorum. Yere atmak istiyorum. Onu yapamıyor muyum? Neyse, işlenmiş bıçağımızı alalım. Oğlum çok iyiymiş lan bu da. Kocaman ha. Ne var? Küçük ağaç hemen. Ha, kauçuk ağaç pardon. <laughs> Kauçuk ağacımızı hemen keselim. Odunlarımızı toplayalım. Bir saniye hemen telefonu sessiz alayım. Ha. Evet, lif yaprakları bizim için çok önemli. Odunları da hemen topladık. Sen de gel buraya. Oğlum çok fazla şey var ya. Hayvan yok mu? Ben hayvan öldürmek istiyorum. Oğlum The Forest'ta ne güzel mızrak falan atıyorduk ya. Oğlum bayağı da varmış ha. Karşıda da var bir tane. Seviye yükseldi. Toplayıcı olduk.
Bu ne? O da taş. Ben yeng- Aa, yengeç vuralım hadi. Oğlum illa yaklaşacak mıyız bu kadar? Ne? Almak için tuşuna bas. Yüzmek için tuşuna basılı tut. Anam. Oğlum yengeçte o kadar et mi varmış? F tuşuna basılı tutunca canımız, e, su oranımız, bir de sanırım şey, yemek oranımız, bir de fazla koştuğun zaman hararetleniyor muymuşuz? Öyle bir şey dediler. Suya girince sıfırlanıyor herhalde. Yo, sıfırlanmış mı? Tam ben anlayamadım da öyle bir şey dedi. Anam anam. Ulan yengeçler var ya, siz de ne garip insan şeysiniz, varlıklarsınız. Deniz yıldızı toplayabiliyor muyum? Suyun içindeyken. Aa, suyun içindeyken de vurabiliyorum. Çok saçma. Sen de gel. Aha. E tuşuna basıp tutalım. Hemen yüzelim yüzelim. Etler gelsin. Akşama. Oh, cross. Güzel. Akşama bir ateş yakarız ya. Oğlum acıkamıyoruz da niye acaba? Oyunu normalde başlatmadık. Biz izden başlattık. İzi var mıymış bu oyunda? Onu da bilmiyorum açıkçası. Sen bir çekil şuradan. Oğlum gemiler var. Kutu mu acaba? Bir gidelim. Köpek balığı olduğundan kaynaklı suya girmiyoruz normalde. Bunda bir şey var mı abi? Konteyner. Sırt çanta deposuna geçmek için tıkla. Tıkladım. Bomboş mu abi? Almak için E bas, tava bastım. Aa, deri var lan. Deri, koli bandı, bez, pusula. Çak abi hepsini. Envanterde boş yer yokmuş arkadaşlar. Abi ben dedim şunları boşaltalım diye ya. <gasps> Hayır. Deri nasıl alamıyorum? Deri işlenmiş araçlara geçmiş üretim kullanılır. Abi bana lazım onlar ya. Bunlar bana lazım abi. Az bekle. Hemen köpek balığı gelmeden gidelim. Aa, balık avlayabiliyor muyum bıçakla? Gel lan buraya. Küçük balık Nemo. Şunları mızrakla mı vuracağız acaba? Oğlum kuşlar sanki böyle on F P S'te falan uçuyor gibi. Sağ sağ basılı tutuyormuşuz. Heh, şimdi oldu ya. bir, iki, üç. Oğlum amma odun toplamışız lan. üç tane bezimiz var ha. Yemin ederim var ya, on numara envanter var şu an. Yo, etler kalsın. Odunları da bırakalım. Sağ tıka basılı tutuyormuş lan. Bana biraz saçma geldi de. Yapacak bir şey yok. İşlenmiş bıçağımızı alalım arkadaşlar. Koşamıyorum lan. Koşsana. Ha, hadi gidelim. Hemen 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 içine içine zıpla zıplana space'le. Ona bakta mı kaldım gene?
Abi bana yapmayın şöyle şeyler. Nefret ediyorum zaten. <laughs> Beyler çıkamıyorum şu an. Oğlum erken zıplıyorum zaten. Tamam da. Allah Allah. Tavana mı çarpayım oğlum? Saçmalamayın. üç metreyiz. Heh. Taba basacaktık. Yanlış yaptık. Tamam, indirelim. Lan gene taba basacaktık arkadaşlar. Heh, taba, taba basılı tutuyormuşuz. Tamam, aldık. Hatta biz odun konteyner de alak ki. Kendi envanterimiz olur. Açarız, içine bir şeyler koyarız. Bence çok mantıklı. Şunları boşalttık da bunlar kaybolmuyor inşallah ya. O kadar topladık çünkü. Şuna baksanıza. Değişik değişik bir sürü şeyimiz var. Bana kalırsa evi tam şuraya kurmayı e, düşünüyorum. Botumuz orada zaten. Şöyle bunu yok. İlla envanterde saate katacağız böyle. Açtım. <clears throat> Derimiz var. Şunlar var. Bunlar var işte. Bunu, ben buna bir şey koyabiliyor muyum böyle? Yani ben bunu envanter olarak kullanacağım abi. Onu nasıl yapıyoruz? Tıklıyor muyum böyle? Aa tamam, tıklıyormuşuz. Ee, bantı da içine atalım. Şu an başka neyimiz var? Aldım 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 aldım. Oğlum çok odunumuz var ya. Almak için E, E tuşuna yanlış yaptık ya. Alışmam lazım işte. Şöyle bakıyorum. İçine bunu attım. Bez de attım. Bez de attım. Odun odun bir şeyler attım. Şimdi hadi bir craft murat bir şeyler yapalım ya. Neydi lan? C değildi. Tab yok. V. Ha, C'yi tek basıyormuşuz. Basılı tutunca otomatik şey yapıyor. Ee, kısa yollar açıyor. Şimdi seviye bir olduk. Şimdi ben abi ev yapmak istiyorum. Kendime şöyle bir sığınak. Bir tane halat, dört tane yaprak. Yani tam bir sekiz tane yaprak lazım. Bir tane ateş kuralım şuraya. Ee, şuraya olsun. Nasıl yakacağım ben bunu? Anam. Oğlum ne yaptık lan? Tüh. Eyvah. Ee, şimdi bir dakika arkadaşlar. Heh. Şöyle geçiş yapıyormuşuz. Durum, emniyet, şunlar bunlar. Solda da görevler var. Aynı zamanda onlara bakmaya çalışıyorum. Tamam. Çıra üret. Çırayı kullanarak kamp ateşi yak. Aa, çırayla kamp ateşi yakıyormuşuz. Tamam, şimdi öğrendik. Şimdi ateş için bir kere bize bir odun lazım. bir, iki, üç, dört.
Ha, şöyle yapalım. Çırağımızı bir üretelim. Bir kamp ateşi de üretelim. Biraz önce biz yanlışlıkla onu kırdık arkadaşlar. Kaç tane odun lazım olduğunu da gösteriyor mu acaba? Yoksa illa sayacak mıyız? Bir, iki tane var. Üç, bu da dört oldu. Hemen C'ye bastım. Bir tane şuraya ateş üretmek istiyorum. Yakmak için E tuşuna basılı tut. Left ve sağ üst üste basarak ateş yakabilirsin. Yani hem sağ hem sola basıyoruz arkadaşlar. Aynı anda ve o da arda arda fark edeceğini pek sanmıyorum. Evet, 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 evet yandı. İşte bu kadar. Alev, yüksel. Yengeç etini kamp ateşine tutturarak pişir. Olur. Tutturmak için E tuşuna basılı tut. Oğlum var ya nasıl... <gasps> Allah'ım çok güzel la. Sulu sulu et pişiyor gibi şu an. Söndürmek için E tuşu. Oğlum her şeyi E tuşuyla yapıyoruz ya. Biraz garip geliyor ya. Hani söndürmek için basmasak E tuşuna. E hadi. Space basılı tutarak ağaca çıkılıp bir insan cevizi al. E ben etim pişsin yiyeceğim şimdi. Neyse dur o pişer yani. Bence pek şey yapmaz. Şimdi işlenmiş bıçağımızı alalım arkadaşlar. O kadar yaptık yani onu. Bir de akşam oluyor herhalde. Evet. İkindi vaktindeyiz şu an. Şu aralardan geçebiliyor muyum? Geçebiliyorum. Tırmanmak için space tuşuna basıyormuşuz. Aa dur lan. Oğlum bug'a mı girdik gene ya? Heh. Basılı tuttum. Yükseldim, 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 yükseldim. Çıktım, çıktım, çıktım. E, hiçbir şey göremiyorum. Yanlış yerden çıktık gene ya. Yemin ediyorum ben. Şuradan çıkacağım. Heh. Gördüm seni genco. Almak için E tuşuna bas. Oğlum ta oradan aldık lan. Çıkmaya gerek yokmuş ki. Nasıl çıktık ki biz hakikaten? Aldık mı? Envanterden mi? Okey. Oğlum ateşi güzel yapmışlar yalnız, ona lafım yok. Bizim acil sığınak yapmamız lazım. Ee, lifli yapraklar. Başka var mı lifli yapraklar? Gözükmüyor zaten abi. Çok aşırı renkli olmuş. Evet, palmiye fidanı. Bize bunlar lazım. Ama tekte vuruyoruz lan, çok iyi. Burada da var mı? Of, çok iyisin. Bize sekiz tane falan lazım çünkü. Yosunlardan falan da çıkartabilsek on numara olacak. Şöyle bakıyorum. Şurada bir tane daha var mı? Yok. Şurada var mısın? Yok. Burada var mı? Yok. Şimdi geceleri şeyler çıkıyor mu acaba? Hayvanlar falan diyeceğim de küçücük harita yani. Nere, neresinde ne çıkabilecek? Bildiğim kadarıyla yaban domuzu falan filan vardı. Onlar diğer haritalarda herhalde. Evet şöyle topluyorum hemen. Heh, çok iyisin abi. Evet map'i gene dolaştık geldik. Oğlum müzik çok iyiymiş harbi ya. Ben hoşuma gitti ya şu an.
Halat yaptık bir tane. Bir halat bize üç odun lazım. iki odunumuz var. Çıramız var. beş. E, tamam toplamışız. Sadece bir tane odun lazım arkadaşlar. Evet bir tane. Oğlum dur lan. Heh. Bir tane odunumuzu aldık. Hmm. Oğlum dört tane var ya. Biz yanlış şey mi topluyoruz lan yoksa? Eyvah eyvah. Hmm. Lifli yapraklarımız var da biz yanlış şey mi topladık diye düşünüyorum şu an. Evet, yanlış şey topladık sanırım. Çünkü bunun ne olduğunu tam emin değilim. Sanırım geniş yaprak. Onu da ağaçtan mı toplayacağız? Oğlum biz boşuna mı topladık la bunları? Bakayım ne diyor? Ha, canı varmış la bir de bunun. yüz yetmiş beş dayanıklılık. Gece oldu. Gece gece nasıl toplayacağız ki oğlum? Hiçbir şey de gözükmüyor. Uyuyamıyoruz. Niye uyuyamıyorum? Tüh ya, kamp yapamadık. Hmm, sadece ip üretebiliyormuşuz. Yanlış bilmiyorsam. Ateşin sesi çok güzel. Evet, halat türü, halat üretebiliyoruz. Bana biraz kamp şeyler lazım. Ateş çukurumuz var. Sığınağımız şunun palmiye yaprağıymış. Tamam tamam. Şimdi palmiye yaprağını nasıl alacağımızı ee, düşünmemiz lazım. Yok, sadece yaprak istiyorum abi. Abi yaprak istiyorum, yaprak. Bana yaprak verir misin? Yani aşağıdan mı var? Bu da bitecek herhalde ya. Çünkü dayanıklı bayağı. Oğlum yüzde yetmiş oldu lan. İki tane ağaca vurduk sadece. Hani şöyle bakıyorum, yaprak maprak oğlum yerde de mi yaprak olmaz ya? Palmiye ağacı yazıyor sadece ya. Neyse. Kırak bakalım ağacı. Nasıl olacak? Ağaca vurdukça ağaç yükseliyor ha. Çok garip. <laughs> Görüyorsunuz mu? Ağaca vuruyorum, ağaç yükseliyor. Yeni büyütme yöntemi. Anam. E ben şimdi palmiye yapraklar. Heh, vur. Vur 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 çıksın bir sürü. Bir sürü bir sürü lazım. Dört tane lazım bana, yaprak çıkar. Çıktı. Aldık. Kaç tane var? Oğlum palmiye almışız lan direkt. Oğlum ben onu ne yapayım palmiyeyi? Oğlum bana yaprağı lazım bunun. At bunu yere. Bıçak al eline. Bir daha vur. Vur. Kes. Oğlum şuradan kessen elinle bile kopar ya. Parçala parçala. Ha? Aslanım benim. bir, iki, üç, dört. Neyse beş, altı olduk. C'ye bastım arkadaşlar. Oğlum yarasa mı lan o? Anam bir şey geliyor herhalde. E bizim kampa ne oldu? Ha, şunun solundaydık. Hmm, ateşimiz de yok. Ha tam buradaymış, gel. Geldim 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 geldim.
Şöyle. Of var ya, on numara oldu. E tuşuna bas. Hadi uyuyalım arkadaşlar. Uyu. Evet. E, arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aşağıdaki linkten yama indiriyorsunuz. Dediklerimi yapıyorsunuz ve on numara beş yıldız birinci gününüzü tamamlıyorsunuz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, lütfen videoyu beğenirseniz sevinirim. Emeğe saygı. Çok teşekkür ederim. İyi günler.